Akşam Tekgıda-İş'in başkanı diyor ki biz gerekirse hükümet deviririz. Şu ifadeye bak. Şu anda diyor dün yaptığımız görüşmede genel grev kararı almadık. Genel eylem kararı aldık. Genel grev kararı alırsak hükümet deviririz. E şimdi bu ifadeye ne denir? Bu anlayışta, bu mantıkta olan bir sendikacının bu ülkenin istikbalini, aydınlık yarınlarını düşünme diye bir derdi olabilir mi? Bunlarla siz nasıl masaya oturursunuz ya? Neymiş? Hükümet devirirmişiz. Sen avucunu yalarsın, avucunu neyi deviriyorsun sen? Neyi deviriyorsun? Neyi deviriyorsun? Bunlar ülkeyi sadece kendilerinden ibaret zannediyorlar. Bu AK Parti on beş milyon vatan evladının seçmeninin oyunu alarak iş başına geldi. Sen on beş milyonun temsilcisi olan AK Parti hükümetini devireceksin. E senin kaç tane üyen var ya? Sen neyle konuşuyorsun? Ve bizi bu kadar işçisine, memuruna yakın bir iktidar olan AK Parti hükümetini bununla tehdit edeceksin. Önce haddini bil. Haddini bil. Ve bizi söylemeyi düşünmediğimiz ifadeleri kullanmaya mecbur etmesinler.